Ah, bu nereden çıktı ya? Ya ya bunu eline geçirmesi var ya, süper kahramana dönüşecekler. Bunu saklamalıyım. Yoklar değil mi daha? Nereye saklasam? Şuraya koysam. Çok kötü olacak. Bunları alırlarsa çok kötü olacak. Hayır, düşünmek bile istemiyorum. Da Batman'e ne? O da Batman'e dönüşecekler. Beni öldürecekler. Saklanmalıyım. Bunları saklamalıyım. Gelirlerse yakalamalıyım onlardan önce. Geçeyim.
Çocuklar neredesiniz? Aa, çocuklar nerede ya? Aynı burada oynuyorlardı. Nereye gittiler acaba? Neyse şurayı bırakayım da onları çağırayım. Bakayım neredelermiş bunlar?
Dur anne.
Hulusi, Fatma. Burada mısınız ya?
Evet.
Sizi arıyorum öyle. Fatma nerede?
Buradayım anne, toparlıyorum.
Ya size ne getirdim?
Ne getirdin anne?
Ya size çikolata getirmiştim.
Aa, çikolata mı?
Evet. Evet, diğer odaya koydum. Hadi gelin bakalım.
Tamam. Ah, anne çikolata.
Evet, kornet koydum size. Nasıl, sevindiniz mi?
Evet.
Çocuklar siz burada güzelce yiyin, tamam mı? Ben birazdan geliyorum. Hadi bakalım, akıllı durun.
Hulusi bu ses nereden geliyor? Bilmiyorum ki. Ee, koltuğun altından geliyor. Bakalım. Oo, aa, burada şemsiye var. Evet. Acaba şemsiye burada ne arıyor? Evet. Açsak acaba bir şey olur mu?
Hulusi, Fatma ne yaptılar? Yediler mi çikolatalarını? Aa, bu ne ya? Bu şemsiye de nereden çıktı? Aa, daha önce hiç görmedim bu şemsiyeyi. Bizim de değil. Aa, çocukların çikolatası da burada, yememişler. Aa, nereye gittiler bunlar ya? Allah Allah, bu şemsiyenin... Aa! Hii, bunlar nereden çıktı? Hulusi, Fatma. Aa! Ya bunlar süper kahramana dönüşmüşler. Aa, orada da HELLONEİGHBOR var. İnanmıyorum. Sen mi yaptın yoksa?
Hayır.
Çocuklar sen mi yaptın?
Hayır.
He? Söyle bakalım.
Onu bana ver.
Sihirli şemsiyeyi getirmiş. Bak çocukları ne hale getirdin.
Tekrar size eski halime döneceğim.
Döndür hadi çocukları.
Çalışmıyor.
Ne, bozuldu mu?
Çalışmıyor.
Hulusi, Fatma böyle mi kaldı şimdi?
Hayır. Onlar beni yenecekler. Hayır.
Ya ne yaptın ya? İnanmıyorum.
Hayır.
Hayır.
Ay biri Hulk olmuş, diğeri de Batman. Ay bayılttılar. Tamam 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 durun, vurmayın tamam.
Yeter artık. Yeter.
Tamam vurmayın, durun. Durun çocuklar tamam. Tamam seni. Tamam sizi eski halinize döndüreceğim tamam. Durun. Hello Neighbor bunlar eski haline nasıl dönecek?
Yerlerine dönüyorlar.
Bak bak biri uçuyor, görüyor musun? Batman uçuyor.
Hayır. Tek bir yolu var.
Diğeri de uçuyor. Nasıl?
Şemsiyeyi yapman lazım.
Şemsiyeyi ne yapacağım?
Alacağım, tekrar aynı haline koyacaksın.
Eski haline mi koyacağım?
Yoksa olmaz.
Ne? Ay kaçıyor, dur bari bekle şunları düzelt de git. Aa, gitti ya. Verin bakalım bu şemsiyeyi. Hulk, Hulk adam versene şemsiyeyi. Ver bakalım, ver ver ver. Orada durun, tam karşımda durun. Gel bakalım Hulk, Hulk adam gel. Hazır mısınız peki eski halinize dönmeye? Atıyorum şemsiyeyi. Aa döndünüz. Ne yaptınız böyle ya? Beni çok korkuttunuz.
Anne ne oldu ki?
Ya biriniz Hulk oldu, diğeriniz de Batman oldu.
Anne nasıl?
Ya sihirli şemsiye yüzünden.
Bu sihirli şemsiye mi?
Evet sihirli.
Anne hatırladım, HELLONEİGHBOR yapmıştı.
Evet HELLONEİGHBOR getirmiş anneciğim o. Ay sen gitmedi miydin?
Sonunda döndünüz mü?
Şu şemsiyeyi al da git hadi, sihirli şemsiyeni al. Hadi git, gelme bir daha, hadi git. Aa, gitti çocuklar ya. <laughs> Yaramazlar.